Arkadaşlar 6. sınıf Fen Bilimleri 2. dönem 1. yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlayalım. 1. Güneş sistemindeki gezegenlerin kütlece büyüklük sırası uydu ve halkasının olup olmaması durumları tabloda verilmiştir. Şimdi gezegenler Venüs 5. büyüklükte arkadaşlar. Uydusu var, halkası var. Mars 7. büyüklükte, uydusu var, halkası yok. Dünya 6. büyüklükte, uydusu yok, halkası var. Neptün 3. büyüklükte, uydusu yok, halkası yok demiş. Buna göre hangi gezegenin sahip olduğu özellikler tabloda doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Baktığımız zaman arkadaşlar Mars 7. büyüklüktedir. Uydusu vardır ama halkası yoktur. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. 2. Güneş sisteminin 5 milyar yıl önceki oluşumu sırasında ortaya çıkan aşınmış kaya ve metal parçalarından oluşan gök cisimlerine genel olarak ne ad verilir? Asteroid, gezegen, bulut, yıldız. Tabii ki arkadaşlar bunlara asteroid denilir. 3. Öğretmen öğrencilerinden güneş tutulmasını temsil eden bir modelleme yapmalarını ister. Öğrenciler de aşağıdaki modellemeleri yapar. Ahmet'in modeli arkadaşlar, Mehmet'in modeli, Ali'nin modeli ve Hasan'ın modeli. Buna göre hangi öğrencinin yapmış olduğu modelleme güneş tutulmasını temsil eder? Arkadaşlar şimdi güneş tutulmasının olabilmesi için güneşle dünyanın arasında bir cisim girmesi gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman tabii ki dünya ve güneşin arasına ay girmiştir. Dolayısıyla ne olacaktır burada? Bir güneş tutulması olacaktır. Yani güneş tutulma şeklimiz şu şekilde. Burada bir güneş tutulması olacaktır. Dolayısıyla Mehmet'in modelinde güneş tutulması gözlemlenebilir. Ama Ahmet'in modeline baktığımız zaman burada herhangi bir şekilde bir güneş tutulması söz konusu değildir. Yine Ali'nin modeline baktığımız zaman da herhangi bir güneş tutulması söz konusu değildir. Yine Hasan modeline baktığımız zaman da herhangi bir şekilde bir güneş tutulması söz konusu değil. 4. Tanımlanan bu gezegenler aşağıdaki hangisinde sırasıyla doğru verilmiştir? 1. Güneşe en yakın ve en küçük gezegendir. Arkadaşlar en yakın olan tabii ki Merkür'dür. Güneşe yakınlık sırası 3. olan ve hayat olan gezegendir. Tabii ki arkadaşlar bu Dünya'dır.
Güneşe yakınlığı en uzak ve en dış gezegendir. Tabii ki bu da arkadaşlar Neptün'dür. Dolayısıyla Merkür, Dünya ve Neptün cevabımız C seçeneği. 5. Ay tutulması ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. 1. Ayın dolunay evresinde meydana gelir. Bu doğru arkadaşlar. 2. Ay tutulması her ay gerçekleşir. Hayır arkadaşlar. 3. Ay tutulmasında ay dünya ile güneş arasında yer alır. Hayır arkadaşlar. Bu güneş tutulmasına örnektir. Dolayısıyla yalnız bir cevabımız A seçeneği. 6. soru arkadaşlar. F1, F2 ve F3 kuvvetleri etkisinde kalan cisim şekildeki gibi doğu yönünde hareket ediyor. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. F1 batı yönünde hareket ediyor. F2 yine batı yönünde hareket ediyor ve F3 doğu yönünde hareket ediyor. Başlangıçta durmakta olan bu cisim kuvvetlerin etkisiyle hareket ettiğine göre aşağıdaki hangisi söylenebilir diyor. A. F1, F2 ve F3 kuvvetlerinin büyüklükleri birbirine eşittir. Hayır arkadaşlar, değildir. F1 ve 2 kuvvetlerin toplamı F3 kuvvetinden büyüktür demiş. Değil arkadaşlar. Bileşke kuvvet yani net kuvvet F2 yönündedir. Değil arkadaşlar. F3 kuvveti F1 ve F2 kuvvetinden büyüktür ve bileşke kuvvet yönündedir. Kesinlikle bu doğru arkadaşlar. F3 kuvveti F1 ve F2 kuvvetinden büyüktür. Neden? Çünkü bu cisim doğuya doğru hareket etmektedir. Ancak F3'ün kuvveti büyük olursa F2 ve F1'i tabii ki batıya doğru hareket ettirmekten iptal edip doğuya doğru hareket etmesini sağlayacaktır. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. 7. Aşağıdaki örneklerin hangisinde belirtilen cisim dengelenmemiş bir kuvvetin etkisi altındadır? A. Masanın üstündeki bilgisayar. B. Sabit süratle hareket eden yüksek hızlı tren. C. Duvarda asılı duran tablo. D. Ağaç dalından düşen ceviz. Tabii arkadaşlar burada dengelenmemiş bir kuvvet hangisidir? A dengelenmiştir, B dengelenmiştir, C dengelenmiştir ama yere düşen ceviz dengelenmemiştir. 8. Başlangıçta duran bir motosikletinin eşit zaman aralıklarında aldığı yollar tabloda verilmiştir. Hemen bakalım arkadaşlar. Alınan yol metre yani 250, 500, 750, 1000, zaman 0, 25, 50, 75 ve 100 saniye.
Buna göre bu motosikletliye ait sürat zaman grafiği hangisidir? Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman sıfırdan 1000'e doğru gitmekte ve zaman olarak da sıfırdan 100'e doğru gitmektedir. Tabii arkadaşlar burada şunu göz ardı etmemeliyiz. Baktığımız zaman saniyede aldığı 10 metredir. Yine ikincide de aldığı saniyede 10 metredir. Üçüncüde de yine aldığı 10 metredir ve yine burada da aldığı 10 metredir. Yani bu zaman ilerledikçe hızda hiçbir şekilde bir değişiklik olmuyor demektir yani. Zaman sürat ilişkisine baktığımızda hızda hiçbir şekilde değişiklik olmayan tabii ki C seçeneğindedir. 9. K cismine etki eden kuvvetler şekildeki gibidir. Şimdi baktığımız zaman 2 Newton'luk, 6 Newton'luk, 4 Newton'luk ve 8 Newton'luk bir yönlü, iki yönlü. Buna göre K cismini dengeleyecek kuvvetin büyüklüğü ve yönü nedir diyor arkadaşlar. Tabi burada baktığımız zaman arkadaşlar 8-12 Newton'luk bir iki yönlü basınç kuvvet vardır. Yine burada da 6-8 Newton'luk bir yönünde kuvvet vardır. Şimdi bunu dengeleyebilmek için 4 Newton'luk bir yönünde bir kuvvet uygulanırsa dengelenmiş olur. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. 10. soru arkadaşlar. Buna göre hangileri doğrudur? Sürat ile ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiştir diyor. 1. Sürat birim zamanda alınan yoldur. Doğru arkadaşlar. 2. Süratin birimi metre bölü saniyedir. Doğru arkadaşlar. 3. Sabit süratli cisim sürati hareketi boyunca değişmez. Bu da doğru arkadaşlar. Dolayısıyla 1, 2 ve 3 cevabımız D seçeneği. 11. K, L ve M otomobillerinin alınan yol zaman grafiği şekilde verilmiştir. Baktığımız zaman arkadaşlar görüyorsunuz K, L ve M yol zaman grafiği. Buna göre K, L ve M otomobillerinin süratlerinin büyüklükleri arasındaki ilişki hangisidir? Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman 20 metre yolu K 2 saniyede almış. Demek ki K hızı fazla. Ama L'ye baktığımız zaman 20 metreyi 4 saniyede almış. Demek ki K L'den daha hızlı. Peki M'ye baktığımız zaman aynı yolu M 5 saniyede almış. Demek ki en yavaşı hangisidir? M'dir. Dolayısıyla K büyük L büyük M olması gerekiyor. Cevabımız nedir? B seçeneğidir. 12. Maddelerin tanecikli yapısı ile ilgili bazı özellikler tabloda verilmiştir. Bakalım arkadaşlar. Maddenin halleri ve özellikleri arkadaşlar sıkıştırılamaz. Tanecikleri titreşim hareketi yapar. Bu nedir arkadaşlar? Bu tabii ki katı cisimdir.
Peki sıkıştırılabilir. Tanecikler titreşim, öteleme, dönme hareketi yapar. Tanecikler bağımsız hareket eder. Bu nedir arkadaşlar? Gaz. Özel şartlarda çok az sıkıştırılabilir. Tanecikler titreşim, öteleme, dönme hareketi yapar. Bu da nedir arkadaşlar? Sıvıdır. Hemen şıklarımıza bakalım. Katı, gaz ve sıvı olacak. Tabi katı, gaz ve sıvı olan arkadaşlar hangisidir? Cevabımız B seçeneği. 13. soru. Aynı metalden yapılmış 10 gram A bilyesi ile 20 gram B bilyelerinin sıcaklıkları eşittir diyor arkadaşlar. Bu bilgiler ile ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi doğrudur diyor. A. A bilyesinin yoğunluğu B bilyesininkinden küçüktür diyor. Hayır arkadaşlar. B. B bilyesinin hacmi A bilyesininkinden küçüktür diyor. Bu da değil arkadaşlar. A ve B bilyelerinin birim hacimlerinin kütleleri eşittir. Evet arkadaşlar, A ve B bilyelerinin birim hacimlerinin kütleleri eşit olduğu için sıcaklıkları da eşittir. Cevabımız C. B bilyesinin yoğunluğu A bilyesininkinden küçüktür diyor. Hayır arkadaşlar. 14. soru. Birbiri içinde çözünmeyen X, Y ve Z sıvılarının kütle hacim grafiği verilmiştir. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, kütle ve hacim. X sıvısının kütlesi 1 birim, hacmi 1 birim ve Y kütlesinin 2 birim, 2 birim, X kütlesinin de 3 birim. Bu sıvılar bir kavanoza konulup ağzı sıkıca kapatılıyor ve kavanoz ters çevrilip bir süre bekletiliyor. Buna göre sıvıların konumları aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar kavanozumuzu düşündüğümüz zaman bu gibi sorularda kütlesi ve hacmi en fazla olan en altta olur. Yani en altta Z olur. Tabi ondan sonra ondan daha küçük olan kütlesi ve hacmi daha az olan gelir. Yani ortada Y ve en başta da tabi X sıvısı. Peki bunu biz ters çevirdiğimizde tabii ki görüntü tam ters olacak arkadaşlar. Yani hemen en dipte X sıvısı, ortada Y sıvısı ve tabii ki en üstte de Z sıvısı olacak. Cevaplara bakalım. Cevaplara baktığımız zaman arkadaşlar tabii ki X sıvısı en altta, Y sıvısı ortada ve en üstte Z sıvısı olacaktı. Cevabımız A seçeneği. 15. İnce bağırsakta yağların fiziksel yani mekanik olarak küçük parçalara ayrılmasında işlev gören salgı aşağıdakilerden hangisidir? Safra salgısı, pankreas öz suyu, tükürük salgısı, mide öz suyu. Arkadaşlar ince bağırsakta yağların parçalanmasını sağlayan sıvı tabii ki safra sıvısıdır.
16. Gaz halindeki bir maddeye kuvvet uygulanarak tanecikler birbirine yaklaştırılıp sıkılaştırılabilir. Günlük hayatta gazların bu özelliğinden yararlanılarak maddeler depolanabilir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde gazların bu özelliğinden yararlanılmamıştır diyor. Hemen şıklarımıza bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada biliyorsunuz oksijenin oksijen tüpüne sıkıştırılması burada A'da mevcuttur. Yine tüp gazın yine bir yere sıkıştırılması, tüp gaz içerisinde sıkıştırılması doğrudur. Yapılabilir. Yine deodorantın da sıkıştırılması mevcuttur ama sıcak hava balonu sadece sıcak havayı üfler ve daha sonra o sıcak hava kaybolur, ortadan kaybolur. Yani burada bir sıkıştırma söz konusu değil. 17. Aşağıdaki hangisi destek ve hareket sisteminin görevlerinden değildir? A. Vücudu fiziksel olarak korur. B. Kan hücrelerinin üretimini sağlar. C. Çeşitli mineralleri depolar. D. Sindirim enzimlerini salgılar. Arkadaşlar burada destek ve hareket sistemimiz tabii ki vücudumuzu fiziksel olarak korur. Kan hücrelerinin üretimini sağlar. Çeşitli mineralleri depolar ama sindirim enzimlerini salgılamaz. Sindirim enzimlerini salgılayan mide ve bağırsaktır tabii ki. 18. Yapısında bulunan kasların yaptığı çalkalanma hareketiyle besinleri bulamaç haline getiren sindirim sistemi organı aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki arkadaşlar biliyorsunuz besinlerin ilk gittiği yer bulamaç haline getiren sindirim sistemi organımız midedir. 19. Sindirimde görev alan enzimleri bir kanal aracılığı ile ince bağırsağa ileten organ aşağıdakilerden hangisidir? Karaciğer, mide, pankreas, dalak. Arkadaşlar tabii ki bu pankreastır. 20. İnsanda nişastanın sindirimi aşağıdakilerden hangisinde başlar? Mide, ince bağırsak, yemek borusu, ağız. Tabii ki arkadaşlar ağızla başlar. 21. İnsan kanında oksijen ve karbondioksit taşımasında görevli olan hücreler aşağıdakilerden hangisidir? Kan plazması, ak yuvarlar, al yuvarlar, kan pulcukları. Arkadaşlar oksijen ve karbondioksit taşımasında görevli olan hücreler al yuvarlardır. 22. Kalbe kan getiren ve kalpten kan götüren damarlar aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Arkadaşlar kan getiren ve kan götüren diye. A. Kılcal damar, kılcal damar. A. Kılcal damar, atar damar. B. Toplar damar, kılcal damar. C. Atar damar, toplar damar.
D. Toplar damar, atar damar. Arkadaşlar adından anlaşılacağı üzere kalbe kan getiren toplar damardır. Kalpten kan götüren ise atar damardır. Yani kirli kanı atmak gibi düşünün. O yüzden cevabımız D seçeneği. 23. Akciğerlerde bronşçukların ucunda bulunan etrafı kılcal damarlarla çevrili ve gaz alışverişinin gerçekleştiği yapı aşağıdakilerden hangisidir? Yutak, diyafram, alveol, gırtlak. Arkadaşlar bu alveoldur. 24. İnsanda aşağıdaki olaylardan hangisi soluk verme sırasında gerçekleşir? Kaburgalar arasında kaslar kasılır, diyafram gevşer, akciğer hacmi genişler, göğüs kafesi genişler. Arkadaşlar soluk verme sırasında diyafram gevşer. Ama A, C ve D soluk alma esnasında gerçekleşir. 25. ve son soru arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi insanda boşaltım sistemi yapılarından biridir? Böbrek, mide, kalp, damar. Arkadaşlar boşaltım sistemi deyince tabii ki aklımıza gelmesi gereken organlardan birisi böbrektir. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.